Arkadaşlar, dediğiniz gibi ben NEXES tabii ki de. Gerçek adımı söyleyebilirim. Adım Furkan. İlk YouTube kanalımda başladığım adım Furkan'dı. Yüzümü göstermemek istiyorum. O yüzden birazcık daha şöyle yapayım. Heh. Şimdi bu sefer daha da güzel bir yani trap gibi bir şey çalacağım. Bekle. İlk önce ben ayarlanış yapayım. Şimdi. İlk önce trap gibi değil. Ha. Şimdi bu kadar. Yüzümü göstermek istemiyorum tabii ki de. Ama sefer çok güzeldi. Bekle. Arkadaşlar, siz de isterseniz size şöyle göstereyim. Sonal Piyano Müzika, buradaki notalar çıkacak. Ve bu kadarını gösterdiysek bekle şöyle göstereyim. Belki görememişsinizdir. Bekle bakayım şöyle. Şu. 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 Ve videomuz da bu kadardı. Bitsin. Hadi yani bitsin artık.